Tabii arkadaşlar siz de böyle bir manzara görmek istiyorsanız da telefonunuzda kesinlikle videomu izlemelisiniz. Videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Başka ne görürüz üzere. Arkadaşlar TikTok'ta nasıl takipçi artırılır, takipçi artırmayı şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. iki bin yirmi ikinci yılda yani güncel ve e, yeni çalışan bir tür arkadaşlar. Bir tane e, hile taktik diyelim, hile demeyelim, taktik arkadaşlar. Şimdi nasıl yap yapabilirsiniz sizlere onu göstereceğim. Ee, benim bayağı hesabım var arkadaşlar. TikTok hesabım. Ee, bu birinci hesabım. Bu kadar abone var, takipçi var. Ama bu kadar tabii ki yetmez. Ee, arkadaşlar ilk öncelikle e, bunların çoğunu satıyorum aslında da. Ee, takipçi nasıl toplayabilirsiniz? İlk öncelikle arkadaşlar TikTok'a girin. TikTok'a basın arkadaşlar. Ee, tabii başka yöntemler de var arkadaşlar. Bu yöntem hoşunuza gitmese e, YouTube kanalıma geçerek başka videolarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada göstereyim, bayağı bir TikTok takipçi artırma videolar var kanalımda. Gidip hepsini izlerseniz mutlu olurum. Çok güzel e, içerikler var arkadaşlar. E, gidip izlemeyi unutmayın diyelim. Bakın arkadaşlar yine e, hemen saniyede bin takipçi olacaksınız diye videomda vardı. Başka videolar da vardı tabii ki de TikTok e, takipçi artırma diye. Hemen gidip izleyin arkadaşlar. Yani bu yöntem de hoşunuza gitse bunu da deneyebilirsiniz. Başkalarını da deneyebilirsiniz tabii ki de. Ee, şimdi size bunu göstereyim. Arkadaşlar ilk öncelikle e, TikTok'a girdiğimiz zaman burada e, her zaman popüler isimleri yazan Cemre Solmaz gibi mesela. Cemre Solmaz yazın veya yabancı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Türk de yazabilirsiniz. Türkler yazsanız sizlere daha çok Türk takipçi gelir. Yabancılar yazsanız yabancı takipçi sizlere gelir. Ben e, burada bayağı kişiyi takip ettim. E, arkadaşlar onu söylemem gerekiyor ki bu yöntemi akşam saatlerinde deneyin. Akşam saatlerinde daha çok takipçi geliyor. Şimdi büyük hesapları diyelim takip ettiniz. Sonra büyük hesapları takip ettikten sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Takipten çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra geri takip ediyorsunuz. Hepsini böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an az kişi takip ettiğim için e, tam olarak gösteremeyeceğim. E, dediğim gibi bir de akşam saatlerinde yapın bu yöntemi. Akşam saatlerinde yaptığınız zaman daha iyi oluyor arkadaşlar. otuz sekiz bildirim gelmiş. Ee, az önce takip etmişler. Yani böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Takipçi geliyor. Ee, dediğim gibi çok hesabı takip edin. Çok hesabı takip ederseniz ne kadar çok hesap o kadar iyidir arkadaşlar sizler için. Ee, Tihittim yazalım. Ve bunu da takip edelim. Bunu da takipçisi çok. Yani büyük hesaplarda takip edin tabii ki de.
Yine deneyelim. Yani kanıtlı, kanıtlı olarak sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Yalan falan yok. Ee, onaylanmış hesapları takip etmenizi daha çok öneririm. Onaylanmış hesaplarda daha iyi oluyor aslında bu. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar takipten çıkıp takip ediyorsunuz geri. Çok zor bir şey değil aslında. Ee, bunu uygulama falan da yapmak mümkün arkadaşlar. Ee, İsterseniz onun videosunu da çekebilirim arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç takipçi gelmiş. Genel kutusuna giriyoruz. Yeniledik. Gör, yani geliyor arkadaşlar takipçi. Biraz zaman alıyor ama e, geliyor. Dediğim gibi akşam saatlerinde yapmanızı daha çok tavsiye ediyorum. Saati görüyorsunuz arkadaşlar. Bu saatlerde çok insan aktif olmuyor. Zaten her, çoğu insan e, işinde gücünde oluyor. E, dediğim gibi akşam saatlerinde yapın. Akşam saatlerinde daha iyi performans gösteriyor bu. E, videom bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı lütfen unutmayın. Yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, dediğim gibi arkadaşlar yine <laughs> hoşça kalın diyemedik lan. E, kanalımda var arkadaşlar. Instagram hileleri de var. E, TikTok hileleri de var. Güzel videolar, e, içerikler var kanalımda. E, internetten para kazanma videolar da var. E, yani var da var arkadaşlar. Siz de takip e, ederseniz, abone olursanız, like atarsanız videoma çok mutlu olurum. Destek vermiş olursunuz. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.